Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldin.
Bana doğru dön.
Ben Murni. Neredeyiz? Dolapdere'de.
Dolapdere.
Dolapdere'deyiz ve
Pilevneli.
müzeye geldik. Ama bir müze sürpriz. Saatlerdir buradayız.
Kaç saat oldu? Kaçta geldik?
Yarım saat be. Çok bekletmeyeceğiz.
Yarım saat.
Yarım saat çık.
Bence yarım saat daha bekleyip gireceğiz. Umarım öyle olur.
Güzel şeyler düşünelim. Güzel şeyler. Hello, hello, hello. Ay çok iyi değil mi?
Ağzını kapat bence. Evet.
Ana maskemiz yok.
Beklerken
Sokaktayız. İnşallah çalmasın ha.
yağmur yağıyor. <laughs>
Boşver de maskemiz çıkarız vallahi. Allah korusun.
Evet, çok fazla insan var.
Vallahi. Bir kahve dersen.
Ha, göster yazıyı. Yani ters.
Zoomlamıyor, netleşmiyor gibi. Netliyor işte.
Uy.
Ne oldu, üşüdün mü? Neredeyiz?
<laughs> Kapıya geldik.
Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı. Kapı göremiyorum. Neyse boş ver. Aa geldik. <gasps> Gireceğiz içeri. Çok mutluyum.
Girelim girelim artık.
Kahve içtik. Şurada bir kahve pahalı. Küçücük bit kadar kahve 15 lira para verdik. Neyse. Şurada sesleniyorum.
Arkadaşlar bir saat, en az bir saat bekleme süreniz var. O yüzden sıkı giyinin.
Hava çok yağmurlu.
Şal. Evet, bugün yağmurlu.
Çok. İnşallah benim sesimi duyuyorsunuz. Kalabalıktan bak arkamızda var ya en az 100 kişi var. En az, abartmadım.
Şemsiyeyi bana doğru tutar mısın azıcık zaten?
Bak. Ve kapı şurada arkadaşlar. Şurada bak giren çıkan adamlar orada kapı. Oraya gireceğiz. Şu çöp kutu olmadan iyiydi. Neyse. Dedim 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 dedim. Müzeye girmeyiz bulunmaktadır. Ay muhteşem bir. Oh my god. Düşeceğim.
Başım döndü.
Çek çek kendini.
Başım dönüyor.
Başa dönüyor galiba.
Oo, çok iyi. Şu an başım var ya dönüyor. Beni burada çekecek beni. Gelmeye tavsiye edebiliriz. Sıradakine, yukarıdakine gidiyoruz. Ay, çok güzel bir yer. İnanılmaz güzel. Oh my god. Çok iyi değil mi? Tam korku film gibi. Oha. Muhteşem. Aa, çıldıracağım.
Müzeye devam. Ama çok güzel. Şimdi diğer müzeye gidiyoruz.